Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de kendisinden bahsedilen, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de övdüğü, senenin en faziletli günleridir diye ifade ettiği mübarek Zilhicce ayının ilk 10 günü içerisindeyiz. Bu günlerin faziletiyle alakalı bir vaaz videosu yayınlamıştım. Eğer izlemediyseniz onu izleyebilirsiniz. Bu günlerle alakalı o videonun altına gelen bazı yorumlar var, sorular var. O sorulara cevap vermek ve özellikle bu günler içerisinde yapmamız gereken 3 şey var, yoğunlaşmamız gereken 3 şey var. Bu 3 şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, bu günler içerisinde en fazla yoğunlaşmamız gereken şey salih amelleri çoğaltmaktır. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki: "Ma min eyyamin el amelu salihu fihinne ahabbu ilallahi min hâzihil eyyam." Salih amelin Allah'a en sevimli olduğu günler Zilhicce ayının ilk 10 günüdür. Bazı kardeşlerimiz bu günler ne zaman oluyor tarih verseniz diye söylüyorlar. Değerli kardeşlerim, Kurban Bayramı Zilhicce ayının 10. günüdür. Ondan 10 gün geri çıktığınız zaman bu tarihi de böylece öğrenmiş olursunuz. Peki bu günlerde yapmamız gereken salih amellermiş. Salih amel ne demektir? Salih amel, Allah'ın rızasını kazanma niyetiyle yapılan her şeye salih amel denir. Bunun başında 5 vakit namaz gelir. 5 vakit namaza ehemmiyet vermeliyiz. Erkek kardeşlerim, cemaat meselesine ehemmiyet vermeliyiz. Oruca ehemmiyet vermeliyiz. Gücümüzün yettiği kadar. Sadakaya ehemmiyet vermeliyiz. Anne babamıza iyilik yapmalıyız. Garibanlara, yetimlere, fakirlere, kimsesizlere, özürlülere yardımcı olmalıyız. Hatta hayvanlara yardımcı olmalıyız. Onların içmesi için su bırakabiliriz, mama bırakabiliriz. Onlara şefkatli davranabiliriz. Yolda gördüğümüz insanlara eziyet veren bir şeyi kaldırabiliriz. İnsanlara selam verebiliriz. Rızkımızın helal olması için gayret edebiliriz. Bunların hepsi salih ameldir. Efendimiz Aleyhisselam ne güzel buyurmuş. La tahqiranne minel ma'rufi şey'en. İyilikten ve güzellikten hiçbir şeyi küçük görme. Velev en telqa ehake bivecihin taliq. Müslüman kardeşine karşı tebessüm etmen, bir güler yüz göstermen dahi olsa Basit bir şeydir, belki böyle gelebilir ama bu bile olsa asla hiçbir iyiliği küçük görme. Çünkü Allah'ın rızasının nerede olduğunu biz bilemeyiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adamdan bahsediyor. Vecede gusne şevkin ale tariq. Yolda bir çalı görmüş. Feakharahu feşekerallahu lehu fegafara lehu. Adam onu kaldırmış, Müslümanlara zarar vermesin, gelip geçenlere zarar vermesin diye onu kaldırmış. Allah onun bu davranışını çok beğenmiş ve günahını bağışlayıp ona tevbe nasip etmiş. Onun için hiçbir iyiliği küçümsemeden ne kadar imkanımız varsa iyilik yapmanın gayreti içerisinde olacağız. İkinci mesele, zikri çok fazla yapacağız. Çünkü bugünlerden bahsederken Kur'an-ı Kerim ve yezkurusmallahi fi eyyamin ma'lumat. O bilinen Zilhicce'nin ilk 10 gününde Allah'ı insanlar çok zikretsinler buyuruyor. Hadis-i şerifte de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem فَاَكْثِرُوا ف۪يهِنَّ مِنَ التَّهْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ وَالتَّسْبِيحِ. Bugünler içerisinde tehlili yani la ilahe illallah zikrini, tekbiri, Allahu Ekber zikrini, tahmidi, elhamdülillah zikrini ve Subhanallah zikrini çok yapın diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de özel vurgu yapmış. Demek ki salih amellerin haricinde bugünlerde yoğunlaşmamız gereken ikinci mesele zikir meselesiymiş. Liyekün lisanuke ratben min zikrillah. Efendimizin yine tavsiyesi. Dilin zikirle ıslansın. Dilin zikir konuşsun. Yani bu zamanda tesbihimizi elimizden düşürmüyoruz. La ilahe illallah, la ilahe illallah, estağfirullah, estağfirullah, subhanallah, Allahu Ekber. Bunu söylüyoruz. Nerede? Seccademizin başında, yolda yürürken, işimizde her zaman söyleyebiliriz. Çalışırken bir taraftan dilimiz la ilahe illallah dese ne kaybederiz? Hiçbir şey kaybetmeyiz. Özellikle teşrik günlerinde teşrik tekbirlerini de okuyacağımız tekbirler var. Bu tekbiri de çok söyleyelim ki bu konuyla alakalı da İbn Ömer Hazretleri ve Ebu Hureyre Hazretleri çarşıya gittikleri zaman Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd zikrini söylerlermiş. İnsanlar da onlara katılırmış. Hem de teşrik tekbirlerine de kendimizi böylece alıştırmış oluruz. Demek ki zikri çok yapacağız. Değerli kardeşlerim, konuşurken dilimiz insanları konuşmasın. Zikrun nasi daun, insanları konuşmak hastalıktır, kalbe hastalık yapar ama ve zikrullahi devaun, Allah'ı zikretmek her şeye devadır, şifadır, gönlümüze şifadır. Onun için dilimiz zikirle çok meşgul olsun.
Ve üçüncü meselede Arefe günü mutlaka ve mutlaka oruç tutmalıyız. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ehtesibu alallahi en yukeffira senetelleti kablehu ve senetelleti ba'dehu." Bir önceki ve bir sonraki günahlara kefaret olabileceğini müjdelemiş Arefe günü tutulacak orucun. Bu oruçla alakalı bazı kardeşlerimiz eğer kaza orucumuz varsa tutabilir miyiz diye soruyorlar. Evet, kaza orucunuz varsa tutabilirsiniz. Ama bazı kardeşlerimiz de kaza borcu olduğu halde şu günleri de oruçlu geçiyorlar. Bu kardeşlerimiz bu günleri kaza olarak tutsunlar ama mutlaka Arefe gününü inşallah oruçlu geçirmenin gayretinde olalım. Arefe günü aynı zamanda Rabbimizin en fazla insan bağışladığı gündür. O günden de istifade etmeye çalışmış olalım, gayret etmiş olalım. Rabbim şu kalan günlerimizi daha güzel bir şekilde ihya etmeyi hepimize nasip eylesin. Bir dahaki video teşrik tekbirleri ile alakalı olacak inşallah. Nasıl getirilir, ne zaman başlanır, unutulursa ne yapılır diye o soruların cevabında buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.